Kasabanın uzağından geçip giden bir tren gibi gidiyorsun. Dumanın düdüğünü fırlatıp atılan gazetelerini özleyen çocuklar gibi seni özleyecekken gidiyorsun, öyle mi? Gidişine el sallayacak birileri varmış gibi başka kasabalarda sevdalanmışın gibi, sevdalanmışın gibi gidiyorsun, öyle mi? Kömürünün kokusu sinmişken üzerime çok hevesliymişim gibi son nefesini, son seferine gidiyorsun, öyle mi? İçilen kahvelerin hatrı dolmadan, zuladaki şişelerin hepsini dibine vurmadan, bir de şu Emirgan'ın göbeğinde çilingir sofrası kurmadan gidiyorsun, öyle mi? Hadi ben kendimden geçtim. Şu yazdığın şiirlerin mürekkebi daha kurmadan, kurumadan limon kolonyası gibi uçup gidiyorsun be adam, öyle mi? Şu fırından yeni çıkmış simidime kim ortak olacak diyeceğimi bile bile sevgilinin gönderdiği humus ile masadaki rakının arkandan ağlayacağını bile bile gidiyorsun, öyle mi? Sitem gibi olacak ama ben evimi taşımadan, sana da balkonda bir sofra kurmadan, bir de bana koca bulamadan gidiyorsun, öyle mi? Hani lan söz vermiştin, Kaş'a yerleşecektik. Senin yanında sevgilim, benim yanımda sevgilim. İçip içip naralar atacaktık her gece. Sabahları kumsalda uyanacaktık. Sen şimdi bunları yalan kılıp gidiyorsun, öyle mi? Bayramlarda gelen gidene şeker gibi kitabından dağıttığımız diyordu. Aşk mısraları sonsuz diyordun. Kitaplarım mı bitti? Mısralar mı tükendi? Sen gidiyorsun. Son yazılmış şiir gibi şimdi. Sen gidiyorsun. Öyle mi? Yani şimdi sen bir hastane koşuğunda beyazlara sarılıp arkanda karalar bırakıp bir de her şeye, herkese nispet gül yüzüne gülücükler takıp gidiyorsun, öyle mi? Bir cami avlusundan son kontrolünle arayıp geliyorum diyorsun, basıp akbilini dört koluya Bizi de cami avlusunda bir garip gibi boynu büküp bırakıp gidiyorsun. Öyle mi? Şimdi sen gidiyorsun. Öyle mi? Kaleminize sağlık Kudret Bey. Çok güzel bir şiir. Gerçekten çok sevdim.